Gazeteci Murat Yetkin, emekli amirallerin ortak bildiri yayımlaması sonrasında Türkiye'de meydana gelen tartışmalar hakkında önemli bir yazı kaleme aldı. Öyle anlaşılıyor ki yeni anayasa olsun olmasın iktidar zemininin siyasi ve ekonomik nedenlerle Cumhur İttifakı'nın ayakları altından kaymasını durdurmak isteyen Erdoğan, Bahçeli'nin desteğiyle daha katı bir tutuma geçecektir. Bu baskı ve yasakların kapsamının genişlemesi anlamına da gelebilir ifadelerini kullandı. Erdoğan on dokuz yıllık iktidarında hep mağdur ve mazlum rolünü seçti diyen Yetkin, darbe girişimi de hep şeytanlaştırılan Atatürkçü kesimden değil, sonra kandırılmışız deyip işin içinden çıktığı bir cemaatin yasa dışı örgütlenmesinden geldi. Ama Erdoğan on dokuz yıllık iktidarında ilk defa savunma pozisyonunda. Örneğin iki bin yedideki yirmi yedi Nisan e-muhtırasında çözümü karşı saldırıya geçmekte ve hemen seçim ilan etmekte görmüştü. Yaptığı doğruydu. Sonunda çıkış yolu demokrasilerde seçimden geçmeliydi. iki bin on altı darbe girişimi sonrasında da hemen anayasa referandumu ve ardından seçim sandığına başvurdu. Oysa şimdi Kılıçdaroğlu ve Akşener durmadan erken seçime gidelim diye meydan okurken Erdoğan ve Bahçeli erken seçime gitmek istemiyor. Acaba Erdoğan emekli subayların bildirisinden çıkan mağdur söyleminin rüzgarıyla kazanabileceği hesabıyla erken seçime gider mi? Yoksa muhalefeti susturacak yeni önlemlere mi başvurur? Bakalım hangi yolu seçecek Erdoğan şeklinde konuştu.